Yok tamam.
<coughs> Ha, web sayfası var. Katmerci Zekeriya.com. City of Gastronomy. Bütün icraatı burada mı yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Evet abicim, her şey burada.
Delikanlı da katmer açabiliyor mu?
Oo, olmazsa dükkanın işi yürümez zaten.
Maşallah. Ne usta diyeceğiz delikanlıya? Adı ne?
Celal.
Celal Usta.
Aynen.
Celal Usta, sırrını anlat bakalım. Bu işin sırrı nedir?
Anlat oğlum, konuş.
Haydi.
Sahan kaymağı, süt kaymağı, hakiki kaymak.
Sana geleceğin ustası diyorlar. Evet Celal Usta. En önemli şey ne bu işin sırrı?
Ben bilmem usta değilsin.
Ya olsun, sen geleceğin ustasısın hadi.
Usta daha iyi. Usta.
En usta kim aramızda? En fazla kim?
Mehmet Usta. Mehmet Usta.
Hangisi?
Mehmet Usta.
Ha, şu anda yoktu.
Abi.
Ha. O şeydeki, oradaki siyahlı olan mı?
O Zekeriya Usta'nın oğlu.
Yok öbürü.
Bu Zekeriya Usta'nın oğlu. Zekeriya Usta gel.
Esas usta o mu?
Zekeriya Usta'mız bu.
Ha, Zekeriya ustamız burada.
Asıl ustamız bu.
Asıl. Asıl ustamız. Ustacım çok iyi bir şey yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Duyuyor mu?
Biraz bu ağır biraz.
Ha.
Hadi abi görüşürüz.
Eyvallah arkadaşlar. İşleriniz rast gelsin.
Tamam, teşekkürler abi.
Bunlar da şaşkın Ankaralılar. <laughs> Kırıkkaleliler ve
Arabanla normalde.
Arabanla mı?
Arabanla evet.
Ha. Anladım. Araban şey miydi ya? Orada araban.
Aksaray Üniversitesi'nin
Orada arazin falan var mıydı?
Yok hocam.
büyük iktisatçısı Erşan
İki defa gittim ben köyüne.
Öyle mi diyorsun?
Hoca.